Saadetli Matematik takipçileri hepinize merhabalar. Bugün sizlere nelerden bahsedeceğim? Tek fonksiyon, çift fonksiyondan bahsedeceğim. Artı bir de şu hani fonksiyonlarda fx'in grafiği verilip f eksi x'in grafiği, sonra mesela fx'in grafiği verilip eksi fx'in grafiği vesaire soruluyor. Bu tarz sorulara da rastlıyoruz. Onlardan bahsedeceğim. Hangi kitapta takip ediyoruz? Hangi kitabı takip ediyoruz? Yayın Denizi AYT Soru Bankası'nı takip ediyoruz. Öyleyse hemen başlayalım. Şimdi aşağıdakilerden hangisi R'den R'ye bir çift fonksiyon değildir dedi. Ben soru üzerinden konudan bahsediyorum. Yani soru üzerinden konu işliyor gibi oluyoruz. Şimdi çift fonksiyon hakkında hemen bilgileri verelim. Çift fonksiyonun esas tanımı ne? F eksi x eşittir fx olacak. Yani çift fonksiyon şuradaki eksiği ne yapacak? Yutacak. Peki çift fonksiyon hakkında bildiğim en önemli şey bu. İkinci olarak ne biliyorum? Çift fonksiyonun üzerinde eğer polinom tipi bir çift fonksiyonsa üssü tek olanların yani x küp, x üzeri 5, x üzeri 1 gibi şeylerin işi yok. Ama üssü çift olanlar ne yapabilir? Gelebilir, başımızın üstünde yeri var diyoruz. Başka çift fonksiyon aynı zamanda hani bazen şunu demez. Hangisi R'den R'ye bir çift fonksiyon değildir demez de nedir? Hangisi y eksenine göre simetrik değildir der. İşte çift fonksiyonlar nedir? Y eksenine göre simetriktir diyorum. Çift fonksiyon hakkında şimdilik bu kadar bilgi verelim ve sorumuza geçelim. Şimdi bakıyorum hangisi çift fonksiyon değildir? Şurası x kare üssü çift olur, uyar bana. Bunun yanında da x üzeri 0 var gibi düşüneyim. 2, 0, ikisi de çift, o zaman çift fonksiyondur diyorum. Bu da yine 8 ama yanında x üzeri 0 vardır. Bu da çift fonksiyondur. Şuraya bakıyorum. Mesela burada f eksi x, f x'e eşit mi? F eksi 1 ile f1'e bakabilirim mesela. F eksi 1 dediğim şey nedir? 7. F1 yazayım. F1 de 7. O zaman bu nedir? Çift bir fonksiyon. Kosinüs x zaten trigonometrik fonksiyonlar arasında sadece çift fonksiyon olan hangisi? Kosinüs x. Tabi 1 bölü kosinüs de sekant, o da çift oluyor. Ama buna bakıyorum. Mesela üzerinde hem 2 olan bir değişken var hem de 1 olan. Yani burada ne diyorum? Ne tek ne çifttir diyorum. O zaman çift fonksiyon değildir. Cevabım Denizli. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. Bu sefer tek fonksiyonlardan bahsedelim. Çift fonksiyonda neydi? F eksi x Fx'e eşitti. Tek fonksiyonda da f eksi x eşittir eksi fx diyorum. Peki tek fonksiyon nereye göre simetrik? Tek fonksiyonda orijine göre simetrik. Bak orijinalden aklına gelsin. Tek fonksiyon orijine göre simetrik diyorum. Başka ne var bunlarla alakalı? Bir de tek fonksiyon yine polinom tiplerinde üstü 3 olan, 5 olan, 1 olan, 7 olan, üstü tek olanlar gelebilir ama üstü çift olanlara yer yok diyorum. Hemen bakıyorum. Üstü tek tamamdır, tek. Üssü tek, tek fonksiyondur. Sinüs x tek fonksiyondur. Çünkü trigonometriklerde kosinüs x çift fonksiyondur. Diğerleri tek fonksiyondur. Buraya bakıyorum, üssü 3 ve üssü 1 tek fonksiyondur. Ama şuna baktığımda burada üssü 3, burada da nedir? Üssü 0. O zaman ne yapıyorum? Burası da ne tek ne çifttir diyorum. Cevabım Edirne. Hemen diğer sorumla devam ediyorum. Evet, bakalım diğer sorumuza. Evet, yavaş yavaş grafiklere geliyoruz. Tek fonksiyona ne demiştik? Hani orijinalden aklınıza gelsin demiştik. Tek fonksiyonlar orijine göre simetriktir diyorum. Peki hocam orijine göre simetrik ne demek? Yani bu şu. Önce bir x'e göre sonra y'ye göre simetriyi aldığınızda yine aynı şeyi elde etmiş olursunuz. Peki mesela şunun y'ye göre simetriğini aldığımızda ne yapar? 1 eksi 1'e iner. Bu burada kalır. Şöyle olur. Sonra bunun ne yaptım? X'e göre simetriğini aldım. Bir de bunu y'ye göre simetriğini aldığımızda, yani şunu şuraya katladığımda ne olmuş olur? Bunu tekrar elde edebilir miyim? Hayır. O zaman orijine göre simetrik değil. Şu zaten açıkça y eksenine göre simetrik. Bunu da almıyorum. Şuraya bakıyorum. Bunun önce bir x eksenine göre simetriğini aldım. Bir ne yaptı? Eksi 1'e indi. Sonra bir de y eksenine, yeni elde ettiğim şeyin y eksenine göre simetriğini aldığımda tekrar aynısını elde edemem. Bu da gitti. Şimdi şuna bakayım. Bunun y eksenine göre simetriğini aldığımda bu şöyle bir şey olur. Bu da şöyle bir şey olur. Yani şuraya göre katladım. Şimdi aynısını bu sefer x eksenine göre katlarsam, yani bu buraya gelir, bu da buraya gelir. Yani tekrar aynı fonksiyonu elde eder miyim? Evet, aynı fonksiyonu elde ederim. O zaman bu nedir? Tek fonksiyonun grafiğidir diyorum. Peki hemen diğer sorumuza bakalım. Çift fonksiyonun grafiğini arıyorum bu sefer. Yani y'ye göre katladığımda ne yapacağım? Aynısını elde edeceğim. Şimdi bir kere bakıyorum. Şunu katlasam y'ye göre aynısını elde etmem. Şunu katlasam eksi 1 ne yapar? 1'e gelir, 3'e gelmez. Aynısını elde etmem. Ama bakıyorum ki eksi 2, 2. Bunu katlasam ne yaparım? Aynısını elde ederim. Öyleyse bu çift bir fonksiyonun grafiğidir diyorum. Şimdi hemen diğer sorumuza bakıyorum. Şimdi ne demiş?
Y eşittir fx'in grafiğini vermiş. Bana diyor ki fx artı 2'yi. Bak fx dediğin şey ne? Aslında y değil mi? Y'deki şeyleri 2 birim yukarı kaldır diyor. Mesela y'de o zaman eksi 1 aldığım nokta 2 birim yukarı çıkarsa ne olacaktır? 1'de olacaktır değil mi? Şu nokta artık şu köşe noktası 1'de olacak bir kere. Şu o zaman gitti. Köşe noktası 1'de. Bu değil, bu değil, bu değil. Köşe noktası 1'de olan hangisi? Bursa. Evet. Böyle kendinize referans noktaları belirleyin, ona göre hareket edin. Yine fx eksi 2. Yani fx dediğim şey y'ydi. Y'yi ne yapacağım? 2 birim aşağı kaydıracakmışım. Ben bu sefer referans noktası olarak genelde köşe noktalarını seçmek işe yarar. Şu 0'a 1 noktasını alıyorum. 2 birim aşağı kaydıracakmışım. Ne yapacak? Eksi 1'e gelmesi lazım. Köşe noktası eksi 1'e gelecek. Köşe noktası eksi 1'e gelen hangi şıktır? Denizli'dir diyorum. Bunlar gerçekten önemli konular. Hani tek başına bu şekilde çıkmasa da pek çok yerde kullanacağınız için çok çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Ha, gelelim şimdi. Bazı sorularda y eşittir fx'in grafiğini veriyor. Eksi fx'in grafiğini soruyor. Peki bunda ne yapacağım? Bak bunu ezberlemene gerek yok. Y eşittir fx verildiğinde y eşittir eksi fx'in grafiğini nasıl yapacağım? Ya kendine örnek bir tane bir şey al. Fonksiyon al. Mesela x kare alsam, eksi fx ne olacaktır? Eksi fx. Eksi x kare olur değil mi? X kare kollar yukarı doğru iken eksi x kare aşağı doğru olacağına göre demek ki eksi fx'in grafiği x eksenine göre simetriktir. Ezberlemene gerek yok. O zaman x eksenine göre simetrikse alacağım bunu x eksenine göre katlayacağım. Referans noktası buraya aldım. O zaman 4 nereye gelecektir? Eksi 4'e gelecek. X eksenine göre simetrik aldığıma göre bu kıpırdar mı? Hayır. Bu yerinde duracak. Bu da ne yapacak? Eksi 4'e gelmiş olacak. Peki. Yine aynı şekilde x kareydi. Önüne eksi gelince mesela eksi x kare oldu. X eksenine göre simetrik. Alıyorum bunu. X eksenine göre katladığıma göre bu değişmez. Bu ne yapar? Eksi 2'ye gelecek. Eksi 2 yerinde kalacak. Bu ne yapacak? Eksi 2'ye gelmiş olacak. Şurası eksi 2 olması lazım. Evet, burası katlanacak bu şekilde. Cevabım Adana olmuş olacak. Peki, şimdi şunu düşünürsek y eşittir fx veriliyor. Sana y eşittir eksi fx'in grafiği sorulduğunda bu sefer kendine örnek olarak x kareyi seçmen çok doğru bir seçim olmaz. Neden? Fx'i x kare seçsen f eksi x de eksi x'in karesidir. Oradaki eksi yok olur. Ama ben fx yerine x küp seçsem mesela tahmini olarak ne yapacağımı tahmin yürütmeye çalışsam x küpün grafiği nasıl bir şey? Şöyle bir şey.
F eksi x, yani eksi x'in küpünü alırsam ne yapacaktır? Şöyle bir şey olacak. Yani bu da y eksenine göre simetri demektir. Demek ki böyle bir şey verildiğinde eğer içinde eksi olursa ne yapıyorum? Y eksenine göre simetrik alacağım. Yani şuradakini alıp y'ye göre katlayacağım. Peki bu değişir mi? Hayır. 2 nereye gelecek? Eksi 2'ye gelecek. Bu da yerinde duracak. Yani bu durumda cevabım Adana olmuş olacak diyorum. Peki. Hemen yine fx'in grafiği verilmiş. F eksi x'i soruyor. Bunu alacağım. Eksi 1'e getireceğim. Bunu alacağım. Eksi 3'e getireceğim. Eksi 1, eksi 3. Bu da herhangi bir değişikliğe uğramayacak. 3, eksi 1 ve eksi 3'ten oluşan grafiğim hangisidir? Denizli'dir diyorum. Peki bu da bizim bu testimizdeki son sorumuzdu. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.